Bu videoda Arteria Maxillaris ve Arteria Maxillaris'in dallarını anlatmaya çalışacağım. Hatırlayacağınız üzere Arteria carotis communis, cartilago thyroidea'nın üst sınırı hizasında iki dala ayrılacaktı. Bunlardan biri Arteria carotis interna, bir diğeri ise Arteria carotis externa olarak isimlendirilmekteydi. Arteria carotis interna, temporal kemiğin apertura externa canalis carotis'inden girerek canalis caroticus'ta seyredecekti. Hatta bu kanalın içerisinde yaklaşık doksan derecelik bir açılanma yapacaktı. Ve daha sonra ise apertura interna canalis carotis'ten geçtikten sonra kraniumun iç tarafına ulaşmış olacaktı. Arteria carotis externa ise baş ve boyun bölgesinde diğer yapıların, dış bölgelerdeki yapıların beslenme rolüne sahip olacaktı. Arteria carotis externa'nın terminal dallarına bakacak olursak, bakın şurası Arteria carotis externa. Terminal dallarından biri Arteria maxillaris, bir diğeri ise Arteria temporalis superficialis olarak isimlendirilecek. Arteria maxillaris daha kalın olan ve kendisine yaklaşık doksan derecelik bir açılanma ile ayrılan dal olarak ifade edeceğiz. Arteria maxillaris mandibulanın medial bölümünden başlayacak ve daha sonra bir miktar öne ve mediale doğru seyredecek. Bir başka görselde baktığımız zaman Arteria carotis externa'yı ve bunun terminal dallarından Arteria maxillaris'i rahatlıkla görebilmekteyiz. Bu görselde mandibulanın ramus mandibula bölümü şu bölümde bir miktar kesilmiş. Dolayısıyla bu kesildikten sonra Arteria maxillaris'i daha rahat bir şekilde kavrayabileceğiz. Dikkat ederseniz Arteria maxillaris öne ve bir miktar mediale doğru yönelecek ve daha sonra ise fossa pterygopalatina'ya ulaşacak. Seyri sırasında birçok önemli yapıyı beslemesinden dolayı oldukça önemli bir damar ve birçok dal çıkacak bu damardan, Arteria maxillaris'ten. Bunu rahatlıkla kavrayabilmek için üç farklı bölümde incelememiz mümkün. Bunlardan ilki mandibular bölüm olarak ifade ettiğimiz bölüm. Bu bölüm mandibulanın collum mandibula hizasında bulunacak. Yani collum mandibula ile komşuluk yapacak. Bir diğer bölümü ise pterygoid bölüm veya ikinci bölüm olarak karşımıza çıkacak. Musculus pterygoideus lateralis ile komşuluk yapan bölüm olarak ifade edeceğiz. Bir diğer bölümü ise, yani üçüncü bölümü ise pterygopalatin bölümü olarak ifade ettiğimiz bölüm. Bu ise musculus pterygoideus lateralis'in her iki başı, yani caput superius ile caput inferius'un arasından geçecek ve daha sonra ise fossa pterygopalatina'ya ulaşacak olan bölüm. Birinci bölüm mandibular bölüm, ikinci bölüm pterygoid, üçüncü bölüm ise pterygopalatin bölümü olarak ifade edilecek. Bunlardan ilk olarak mandibular bölüme baktığımız zaman bu bölümden bazı kaynaklara göre dört, bazı kaynaklara göre ise beş farklı dal çıkacak. Bunlardan Ramus meningeus accessorius ismini verdiğimiz dal, adı üzerinde aksesuar olarak bulunan dal her zaman bulunmayabilecek. İlk olarak Arteria auricularis profunda'ya bakacak olursak, Arteria maxillaris'in üst bölümünde çıkacak ve kulağın arka tarafına doğru yönelecek. Buna bir miktar paralellik gösteren bir diğer dal ise Arteria tympanica anterior olarak isimlendirilecek.
Bir diğer dalı yukarıya doğru yönelen arteria meningea media. Yine hatırlayacağınız üzere bu dal, yani arteria meningea media, sfenoid kemiğin üzerinde bulunan foramen spinosum'dan geçtikten sonra parietal kemiğe ulaşacak ve parietal kemikteki sulcus arteriosus'larda seyredecekti. Bunun bir miktar ön tarafında bulunan ve arteria meningea media'ya paralellik gösteren ve her zaman bulunamayabilen damar ise arteria, daha doğrusu her zaman bulunmayan damar ise ramus meningeus accessorius olarak isimlendirilecek. Bu damar bulunduğu olgularda foramen ovale'den kraniumun iç tarafına doğru gidecek ve arteria meningea media ile benzer şekilde bu bölgelerin beslenmesini sağlayacak. Mandibular bölümün bir diğer dalı ise aşağıya doğru yönelen ve foramen mandibuladan geçtikten sonra canalis mandibularis'te seyreden bölüm, buna ise arteria alveolaris inferior ismini vermekteyiz. Dolayısıyla arteria maxillaris mandibular bölümünde yer alan beş veya bazı kaynaklara göre dört damarı görmüş olduk. Bir diğer bölümü ise pterygoid bölüm olarak karşımıza çıkacak. Bu bölüm musculus pterygoideus lateralis ile komşuluk yapacak. Bundan çıkan dallara baktığımız zaman ilk olarak karşımıza arteria masseterica çıkacak. Musculus masseter'in beslenmesini sağlayacak. Bir diğer çıkan dallar rami pterygoidei isimli dallar. Bunlar ise pterygoid kasların beslenmesini sağlayacak. Pterygoid bölümün üst bölümünde üst hizasında çıkan iki adet damar, bunlar arteria temporalis profunda anterior ve posterior olarak isimlendirdiğimiz damarlar. Bunlar musculus temporalis'in derin planında bulunacak ve bu bölgenin beslenmesini sağlayacak. Bir diğer dalı ise bukkal bölgeye doğru ilerleyen arteria buccalis olarak isimlendirdiğimiz dalı. Dolayısıyla pterygoid bölüm, yani ikinci bölümdeki damarlar karşımıza beş farklı şekilde çıkacak veya beş farklı damar çıkacak. Arteria masseterica, rami pterygoidei, arteria temporalis profunda anterior ve posterior, son olarak da arteria buccalis olarak isimlendireceğiz. Arteria maxillaris'in son bölümü, yani üçüncü bölümü ise pterygopalatin bölümü olarak ifade edilecekti. Pterygopalatin bölüm, musculus pterygoideus lateralis'in caput superius ve caput inferius'un arasından geçtikten sonra fossa pterygopalatina içerisindeki bölümü olarak karşımıza çıkacak. Bunun dallarına baktığımız zaman altı adet dalı bulunacak. Bunlardan biri arteria alveolaris superior posterior isimli dal. Yine hatırlayacağınız üzere aynı isimli sinirden bahsetmiştik. Tuber maxilla üzerinde bulunan foramina alveolarilerden geçtikten sonra üst arka dişlerin beslenmesini veya innervasyonunu sağlayacak bu arter ve sinir yapıları. Pterygopalatin bölümünden çıkan bir diğer dal ise Arteria infraorbitalis olarak karşımıza çıkacak. Bu da tıpkı arteria alveolaris superior posterior'da olduğu gibi kendisiyle aynı isme sahip olan sinirle paralellik gösterecek. Önce fissura orbitalis inferior'dan, daha sonra sulcus infraorbitalis, canalis infraorbitalis ve foramen infraorbitale'den geçecek diye ifade etmiştik. Bir diğer dalı ise fossa pterygopalatina'nın arka bölümünde yer alan canalis pterygoideus'tan geçmek üzere ilerleyecek olan arteria canalis pterygoideus olarak karşımıza çıkacak. Bir başka dalı ise rami pharyngei ismini verdiğimiz dal. Onu da yine fossa pterygopalatina'nın arka bölümünde karşımıza çıkacak olarak ifade etmiştik. Bir diğer dalı ise yukarıdan aşağı doğru yönelecek ve canalis palatinus major'de seyredecek diye söylemiştik. Buna ise arteria palatina descendens adını vereceğiz. Son olarak fossa pterygopalatina'nın medial bölümünde yer alan bir foramen sphenopalatinum'dan bahsetmiştik. Bakınız foramen sphenopalatinum'u şu bölgede gösterecek olursak bunun içerisinden geçen arter ise arteria sphenopalatina olarak karşımıza çıkacak. Dolayısıyla arteria maxillaris'in pterygopalatin bölümünde altı adet dalın olduğunu ve bu dalların sırasıyla arteria alveolaris superior posterior, arteria infraorbitalis, arteria canalis pterygoidei, rami pharyngei, arteria palatina descendens ve arteria sphenopalatina olduğunu görmüş olduk. Bu videoda Nervus Maxillaris ve Nervus Maxillaris'in dallarına bakalım. Hatırlayacağınız üzere beşinci kraniyel sinir Nervus trigeminus olarak isimlendirilmekteydi. Nervus trigeminus'un ganglionuna ganglion trigeminale adını vereceğiz ve bu sinirin üç farklı dalının olduğunu daha önceden söylemiştik. Bunlardan birincisi Nervus ophthalmicus, bir diğeri Nervus maxillaris, üçüncüsü ise Nervus mandibularis olarak isimlendirilecek. Nervus trigeminus'un ikinci dalı olan Nervus maxillaris'e bakacak olursak fossa cranii media'da bulunacak. Daha sonra foramen rotundum'dan geçerek fossa pterygopalatina'ya ulaşacak. Nervus maxillaris foramen rotundum'dan kranium terk etmeden hemen önce bir dal verecek ve bu dala ramus meningeus adını vereceğiz. Daha sonra foramen rotundum'dan kranium terk eden nervus maxillaris fossa pterygopalatina'ya gelecek ve bu bölgede çeşitli dallarını verecek. Bunlardan birkaçı ganglion pterygopalatinum ile bağlantı yapmayı sağlayacak. Bu dallara rami ganglionis isimlerini vermekteyiz. Bakınız bu bölgede gördüğümüz iki farklı dal rami ganglionisi olarak isimlendirilmekte. Nervus maxillaris'in fossa pterygopalatina'da vermiş olduğu bir diğer dal ise Maxillanın arka bölümünde yer alan tuber maxilla'da bulunan foramina alveolaria'lardan girerek maxillanın iç tarafına ve arka dişlere, üst arka dişlerin innervasyonunu sağlamak üzere seyreden lifler. Bu liflere ise nervus alveolaris superior posterior adını vermekteyiz. Bakın şu bölgede gördüğünüz lifler veya sinir nervus alveolaris superior posterior olarak isimlendirilmekte. Nervus maxillaris'in bir diğer dalı ise ön tarafa doğru seyredecek ve önce fissura orbitalis inferior'dan geçecek. Daha sonra ise sulcus infraorbitalis, canalis infraorbitalis ve foramen infraorbitale'den geçecek. Nervus maxillaris'in bu dalına adı üzerinde geçtiği bölgelerle aynı şekilde isimlendirilen nervus infraorbitalis ismini vermekteyiz. Nervus maxillaris'in bir diğer dalı ise şu, şunları silmeye çalışalım. Bir diğer dalı ise nervus zygomaticus olarak isimlendirilecek. Daha sonra nervus zygomaticus iki dala ayrılacak. Bunlardan biri temporal bölgeye doğru gidecek ve buna nervus zygomaticotemporalis adını vereceğiz. Bir diğeri ise nervus zygomaticofacialis olarak isimlendirilecek. Nervus maxillaris'in biraz önce söylemiş olduğumuz dalı, yani nervus infraorbitalis'e bakacak olursak, bakın şu, şu seyirde nervus infraorbitalis'i göreceğiz. Nervus infraorbitalis seyri sırasında üst dişlerin innervasyonunu sağlamak üzere iki farklı kategoride lifler verecek. Bunlardan ön tarafta olanına nervus alveolaris superior anterior, orta tarafta olanına ise nervus alveolaris superior medius adını vereceğiz. Zaten nervus alveolaris superior posterior'un nervus maxillaris'ten çıkmış olduğunu da söylemiş olduk. Bir başka görselde nervus maxillaris'e tekrar bakacak olursak bakınız, öncelikle sol taraftaki görsele odaklanalım. Sol taraftaki görselin sol bölümünde sinus cavernosus görülmekte. Sağ bölümünde ise sinus cavernosus kaldırılmış. Takribi olarak şu bölgede yer alacak sinus cavernosus. Yine hatırlayacağınız üzere bir başka videoda da bahsettiğimiz üzere sinus cavernosus'un lateral duvarında sırasıyla sağ üst taraftaki görsele dikkat edecek olursak üçüncü kraniyel sinir, dördüncü kraniyel sinir, beşinci kraniyel sinirin ilk dalı ve ikinci dalının yer aldığını söylemiştik. Dolayısıyla nervus trigeminus'un nervus ophthalmicus ve nervus maxillaris dalları sinus cavernosus'un içerisinden geçecek. Daha doğrusu sinus cavernosus'un lateral duvarından geçecek ve ön tarafa doğru yönelecek. Yine sol taraftaki görsele dikkat edelim. Bakınız nervus maxillaris'i görebilmekteyiz. Nervus maxillaris bu bölgede foramen rotundum'dan geçerek fossa cranii media'dan fossa pterygopalatina'ya ulaşacak. Hatta bu görselde nervus maxillaris'in bir dalı olan ramus meningeus da rahatlıkla görülebilmekte.
Bir diğer görselde Nervus maxillaris'e odaklanacak olursak bakın şu bölgede nervus maxillaris'i görebilmekteyiz. Fossa cranii media'dan ön tarafa doğru ilerleyecek ve burada foramen rotundum'dan geçerek fossa pterygopalatina'ya ulaşacak. Çizdiğimiz yerleri silecek olursak nervus maxillaris'ten çıkan lifleri görebilmekteyiz. Bu lifler ramus meningeus olarak isimlendirilecek. Bu bölgeyi bir miktar büyütecek olursak sol taraftaki görsele dikkat edelim. Nervus ophthalmicus, nervus maxillaris ve nervus mandibularis'i görebiliriz. Nervus maxillaris'e bakacak olursak bakın şu bölgede nervus maxillaris ön tarafta bulunan foramen rotundum'dan geçecek ve daha önde yer alan fossa pterygopalatina'ya ulaşacak. Nervus maxillaris fossa cranii media'da ramus meningeus isimli dallarını verecek ve bu bölgede innervasyonunu sağlayacak. Meninksel innervasyonunu sağlayacak bu dallar. Aynı yapılara bir başka görselden bakacak olursak bakınız şu bölümde ramus meningeus'u ve bundan çıkan lifleri rahatlıkla görebiliriz. Bir başka görsele bakalım. Bu görselde ise ön taraftan bakıyoruz. Biz genellikle nervus maxillaris veya arteria maxillaris dediğimiz zaman lateral taraftan bakarız. Görsellerin çoğu o şekilde ifade edilmiştir. Ancak bu görsel oldukça önemli. Bu görselde ön taraftan bakıyoruz. Ön tarafta yer alan maksillanın bir bölümü ise çıkarılmış bir pencere şeklinde açılmış. Sağ üst taraftaki görselde bu pencerenin nasıl açıldığını rahatlıkla kavrayabiliriz. Dikkat ederseniz burun boşluğu yani cavitas nasi görülmekte, hatta konka yapıları veya septum nasi'yi de rahatlıkla görebiliriz. Bu görselin sağ tarafında damar yapıları, arter yapıları, sol tarafında ise sinir yapıları karşımıza çıkacak. Bu görselin sol tarafına odaklanacak olursak şu bölümde fossa pterygopalatin olduğunu kavrayabileceğiz. Fossa pterygopalatin'in arka tarafında bir açıklık yer alacaktı. İçerisinde Vidian siniri veya nervus canalis pterygoideus geçecekti. Bu açıklığa canalis pterygoideus adını vermekteyiz. Bir miktar üst tarafında yine arkadan ön tarafa doğru bir açıklık bulunacak. Buna ise foramen rotundum ismini vereceğiz. Foramen rotundum'dan çıkan sinire nervus maxillaris adını vermekteydik. Dolayısıyla şu bölümde nervus maxillaris'i rahatlıkla görebiliriz. Biraz önce fossa pterygopalatina'dan bahsetmiştik. Fossa pterygopalatina'da yer alan ganglione ise ganglion pterygopalatinum adını vereceğiz. Nervus maxillaris ile bu ganglion arasındaki bağlantılara rami ganglionis isimlerini vermekteydik. Nervus maxillaris'e dikkat edecek olursak bakın şu bölgede nervus maxillaris ön tarafa doğru bir lif verecekti, bir dal verecekti. Önce fissura orbitalis inferior'dan, daha sonra sulcus infraorbitalis, ardından canalis infraorbitalis ve foramen infraorbital'den geçecekti. Dolayısıyla şu an göstereceğim bölümde nervus infraorbitalis'i rahatlıkla görebiliriz. Hatta nervus infraorbitalis'ten çıkan nervus alveolaris superior anterior veya nervus alveolaris superior medius yapılarında, pardon şöyle gösterecek olursak şu bölgede rahatlıkla göreceğiz. Tekrar edelim, nervus alveolaris superior anterior ve nervus alveolaris superior medius yapılarını rahatlıkla görebileceğiz. Nervus maxillaris'in bir diğer dalı ise şu bölümde nervus zygomaticus olarak isimlendirilmektedir. Daha sonra nervus zygomaticus'tan iki farklı dal çıkacak. Bunlardan biri temporal bölgeye doğru giden nervus zygomaticotemporalis, bir diğeri ise nervus zygomaticofacialis olarak isimlendirilecekti. Yine bu görselde görebildiğimiz bir diğer önemli oluşum ise şu bölgede ganglion pterygopalatinum var diye söyledik. Daha aşağısında kanalis bir kanal yapısı bulunacak. Bu kanala ganglion pterygopalatinum'dan aşağı doğru gidene Canalis palatinus major ismini vermekteyiz.